Merhaba arkadaşlar. Ben yarın Bodrum'a gideceğim. O yüzden bavul hazırlamam gerekiyor. Şimdi başlayalım. Öncelikle birkaç kıyafet alacağım. Ee, bunu alırım. Böyle bir kıyafet.
Elbiselerine bakabilirsin.
Bu, bu elbisemi alabilirim. Askımı da alacağım. Şöyle bir tulumum var. Ve bir tane yere düşen kıyafetim var. Bunu da alırım. Ama kaç yaş? yedi yaşmış ama neyse.
Biraz küçük ama olsun. Giyersin. Sana güzel oluyor.
Bu arada annem de kameraman.
Evet. <laughs> Merhaba. Kendimi sonra göstereceğim. Hı.
Böyle. Böyle yeşil elbisem var.
Evet, bu da çok şey. Hı hı.
Bunu da alacağım.
Tamam. Şu turuncu, şu turuncu şu kenara koyduğunu da al.
Bütün elbiselerimi almasın.
Özellikle plaja giderken iyi oluyor.
Tamam. Evet böyle.
Tamam. Şu aşağı pembe koymuşsun ya, onu da al bak o.
Evet, onu da alayım. Güzel olur.
Onu yeni almıştık. Çok tatlı olur. Tamam, elbiseler bence bu kadar yeter.
Bir yaş şeyimi.
<laughs> O hatıra olarak saklıyoruz. Ha, bir de şu aşağıya konmuş bak, yeşil şey kıyafetin var.
Ha, bu.
Evet, onları da al anneciğim. Onları katlarım.
Bence de güzel olur. Plaja giderken.
Onları öyle koy. Güzelce katlarım ben sonra.
Tamam. Şöyle.
Hı hı.
Şunu bir yere atayım.
Bırak.
Bunu bir düzelteyim. Heh, oldu. Şöyle kalsın.
Elbise var.
Mor etek. Tamam.
Turuncu elbise yok. Mavi mavi etek var.
Güzel, güzel. Bu arada ben yaz okuluna gidiyorum. Bir kez de bunu giymiştim.
Evet. Çok yakışıyor bu sana.
Ay, evet. Ama istememiştim ama ben beğenmiştim sonra.
Herkes evet herkes çok beğendi üzerinde. Esmer olduğun için yakışıyor sana.
Evet, esmerim, ten rengi değil.
<laughs> Orada bak mavi etek var giydiğin.
Heh, bu bu.
Evet, orada turuncu yine elbise var. Aa, çünkü uzun kalacağız.
Ha, kaç hafta kalıyorduk bu arada anne?
Bir hafta.
Bir hafta, yani yedi.
Bir hafta. Bol bol denize havuza gideceğin için bayağı gerekiyor eşya.
Evet.
Tamam, onlar da orada kalsın, katlarız.
Bunları. Tamam o zaman.
Var. Kullanmak istediklerini al. Hepsini çıkarma.
Şunu istiyorum. Bunun ucu koptu.
Onu koy o zaman oraya geri.
Şu makası istiyorum.
Hı hı.
Şu balığı istiyorum. Balık o ne? Böyle deniz kuyruklu.
Evet.
Bir yıldızlı istiyorum. Ha, şu şeyliği de alayım. E, duştan sonra çıktığımda böyle takarım.
Hmm, çilekli.
Annem hep takıyor çünkü.
Evet. Evet, doğru.
Şöyle bir tane e, süslü konfetili bir toka var.
Bu tokalar nereden?
Pelin aksesuar, yani annemin bir tane de takı satan bir tane dükkanı var.
<laughs> O mağaza.
Oradan hep satıyor. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamamdır. Evet. Çok seviniriz.
Ve böyle ve böyle kalpli tokam var.
Kalpli. Evet. Çok güzel tokalar seçmişsin.
Böyle incili ve kareli bir tane pembe, bunu da alacağım.
Hı hı. Hı hı.
Bütün tokalarımı alacağım sonuçta ama size gösteriyorum. Bu da incili bir tane şey.
Hı hı.
Toka. Bu da in, inciye benzeyen bir tane pembe ve mm, beyaz, pen, küçük pembe ve burada ucu çıktı ama yine de ben alacağım. Güzel görünür.
Hı hı.
Bu da yine incili.
Hı hı.
Bu da bebeğim için ama ben bunu almayacağım.
Hı
Bu da bir tane de şöyle unicornlu toka.
hı.
Ve sonuncu olarak bir tane şöyle yakından göstereyim. Böyle bir toka.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet.
Ve şunlardan da birazcık alayım, küçük tokalardan. Bir tane de lastik alayım şöyle.
Hı hı. Evet, en önemlisi lastik toka.
Birazcık da bundan ve kalpliden. Tamam. Tamamdır.
Tamam.
Şimdi, şimdi ben bavulumu hazırlayacağım. Şimdi görüşmek üzere.
Beren, Bodrum yolculuğuna hazır mısın?
Ne? Evet hazırım.
Tatile hazır mısın?
Evet hazırım.
Haydi bakalım, gidiyoruz. Yolculuk başlasın.
Evet. Şu an kahvaltıdayız. Bodrum'a gidiyoruz biliyorsunuz ki. Kahvaltımızı yapıyoruz. Evet, kahvaltı.
Bebeğine de yediriyorsun galiba.
Efendim?
Bebeğine de yediriyorsun galiba.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi vardık. Duja Otel. Çok güzel. Bodrum Muğla'dayız. Çok güzel. Şimdi birazdan gireceğiz. Hoşçakalın. Denizin manzarasına bakın. Çok güzel. Şimdi bir tane daha restoran var. Oraya doğru gidiyoruz. Hadi. Bu arada aa, şurada da çok güzel bir tane havuz var. Oraya da gideceğiz kesin. Bu arada burada da babam var. Oo, çok güzel bir manzara var şurada, görüyor. İsterseniz siz de Duja Otel Bodrum'a gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün tatilimizin ilk günü. Bodrum Duja Otel'deyiz.
Nereye gidiyoruz?
Ve kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşım İpek de burada. Ve beraber kahvaltıya gidiyoruz ama İpekler burada değil. O yüzden yola devam ediyoruz.
Evet, şöyle etrafı çekelim.
Burası otel odaları. Gördüğünüz gibi, bizim gibi aynısı var. Evet, yürüyoruz. Şuradan da Aqua Park'a gidebiliriz. Şuradan geçiyoruz. Böyle Aqua Park'a gidebiliriz.
Şurada kocaman bir kaktüs gibi bir şey var.
Evet, sizi, size de göstereceğim.
Burası işte.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi ben yemeğime başladım ama önce simit aldım. Başka bir şeyler de alacağım. Hadi gidelim. Burada böyle çörek çörek var. Onları yiyeceğim. Arkadaşlar şu an e, akşam yemeğine gidiyoruz. Annem de yanımda. Hadi gidiyoruz.
Başladım.
Arkadaşlar arkadaşım İpek.
Bu benim. Ee, birlikte böyle bir oyun oynayacağız.
Şöyle şöyle.
Şöyle gösterelim.
Hayır, pipetimiz de şunu al.
Bu pipetlerimizi şöyle ben göstereyim.
Pipetimizi böyle şöyle.
Ab- abone olun deyin arada.
Tamam, sen göster.
Böyle
Bir de
İpek.
yapacağım.
abone olmayı unutmayın.
İpek sen de söyle.
Sen de söyle.
Böyle.
İpek.
Yandan böyle abone olmadan böyle anne ve a, babalarınızı söylemeyi unutmayın ve böyle şeyleri yapmayın. Yapın.
Hadi.
Hadi bir de oynayalım. Şey, şundan.
Abone olun de.
Az önce gösterdim size, böyle oynanıyor.
Ha.
Ama o yapıştı artık, o yüzden he tamam.
Tamam.
Şu an boş. İstediğiniz isteği alabilirsiniz. Ben bir şeye gideyim geleyim, ondan sonra içelim. Ne içelim? Ne içelim? Nesi güzel buranın?
Onu da sen aldın. Ama bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesini ben aldım.
Şarabı kötü müdür?
Bunu da sen aldın.
Arkadaşlar bakın, oteldeyiz. Otelle ilgili bir video çekiyorum biliyorsunuz.
Roz varsa roz içebilirim ben.
Bir, biz de siz de ipe, ipeyi, İpek'le oynamak istedik beraber.
İyi miydi? Ben yemekte güzeldi. Ben roz alayım o zaman.
Size de göstermek istedik.
Git ben bir lavaboya gideyim geleyim de.
İpek.
Çocuklar tuvaletiniz var mı?
Ee, e, evet arkadaşlar, bir formen oldu ama e, bu bir tabağımız.
Yok.
Bunlar da kağıtları.
Evet. Evet. Bir daha söylüyorum nelere ihtiyacını. Böyle bir tabak ve birazcık peçete parça ya da kağıt, istediğiniz şeyi kullanabilir ama önce kağıt ya da, ya da kağıt, peçete, böyle böyle karton kullanabilirsiniz. Bir de pipet. Bu kadar.
Olabilir. Yani böyle şunu şöyle şöyle yapmıştık. Şunu göstereyim. Böyle.
İçinize doğru çekiyorsunuz havanızı. Bunu unutmayın, yoksa oynayamazsınız.
Şöyle şöyle yapacağız bir de. Böyle yapacağız.
Evet. E, alıyormuş gibi oluyor. Nefesimizi tutmamız lazım. Bu arada kokteyl içiyoruz.
Evet, benim de var kote.
Çok güzel. İsterseniz siz de Duja Otel'e gelebilirim. Duja Bodrum Otel. Didim'de de var ne? Didim ya da Bodrum'a gelebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Say the names. Beren burada mı Beren? Beren. Beren hoş geldin, merhaba.
Merhaba.
Bu çantayı sen mi yaptın?
Evet.
Ne bu?
Unicorn.
Unicorn. Göster bakalım herkese, bir alkışlasınlar seni kocaman. Unicorn yapmış, kocaman alkışlar geliyor.
Merhabalar. Ee, ben e, bir, ben unicorn e, beş çanta yaptım. İpek de yanımda. İpek de göstersin. O da Rubble yaptı.
Çok güzel.
Böyle bir şey de var.
Evet.
Sen de anlat boyadığını İpek.
Arkalarımıza bakın.
Wow, isimleriniz de yazıyor.
Çok güzel.
Çok beğendik.
Evet, Beren simli, mavi simli şey. Bir de el baskım var. İpek'in de var şöyle. İki tane var onun.
Bunun rengi.
İpek Hanım siz de anlatın yaptığınız şey.
İpek, İpek sen de anlat, kendin anlat.
Böyle e, rubble yaptım.
Evet.
Rubble hangi takımın parçası kızım?
Hangi renkleri kullandın?
Rubble.
Patrol galiba.
Böyle pembe de şey.
Evet ama hangi takım, başka arkadaşları var falan, ne bu?
Aa evet tabii. Tabii var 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 var.
<laughs> Ne?
Rubble.
He.
Ay şey. Şey.
Ne? Ya heyecanlanmadan söyle.
Hangi, hangi çizgi film bu?
Çizgili.
Çizgi filmin adı ne? Hangisi?
Paw Patrol.
Ee,
Ha, onu diyorum ya. Onu diyorum Paw Patrol.
Bravo, bravo, çok beğendik.
şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an kokteyl içiyoruz. Rengarenk.
Evet. Böyle bir içecek.
Ama karıştırınca kahverengiye döndü ikimizin. İsterseniz siz de Duja Otel'e gelip bu içecekten içebilirsiniz.
Burada da benim telefonum var gördüğünüz gibi.
Bu içeceğin adı ne, biz de almak istersek ne diyeceğiz?
Ee, içeceğin adı galiba mango. Hiç bilmiyoruz. Renk, rainbow ama rainbow içeceği galiba. Mango gibi bir adıydı. Hatırladığım kadarıyla.
Tamam.
Pek bir şey söyleyecek mi?
Bizi izleyin. Beğenmeyi unutmayın. Söyle.
Ha. Kapatıyorum o zaman. Bay bay yapın.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve yorumları bekliyorum.
Görüşürüz. Hem de içeceği burada içebilirsiniz.
Şerefe.
Şerefe.
Arkadaşlar burası çok tatlı. Şimdi ben cımbızlap yapacağım.
<laughs>
Bir de bombalamla atlayacağım. Bir, iki, üç. Ay. E, artık olduğumuzu öğreneceğim.
Şimdi görüşmek üzere. Şimdi görüşmek üzere. Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba.
Merhaba, ben de buradayım.
İpek de yanımda. Ben, ben maske, ben çikolata maskesi yapacağım şimdi.
Sonra e, ben ben kız kulübü gideceğim.
Gidiyorum.
O da e, okul parka gidecek tabii.
Aqua Park. Çünkü çünkü eli elini bir birazcık e, sakatlandı o yüzden.
Yarın.
Şimdilik görüşmek üzere. Masajda yani görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Yani ben öyle yapabiliriz ama e, görüşürüz. Mua.
Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şu an
Ben de geldim buraya.
masaja gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bugün otelde son günümüz. Birazcık üzücü. İpeklerden de ayrılıyorum. Ama yine birazcık plan yaparız. O zaman da video çekerim. Şimdiki gibi. Şu an böyle orman meyveleri pasta yiyorum gördüğünüz gibi. Ee, işte arkada da pastane var. Ben ilk defa gösteriyorum pastaneyi. Siz de gelebilirsiniz ve pastanızı falan alabilirsiniz. Görüşürüz.